Abdurrahman Bin Ebzâ El-Huzâi. Abdurrahman Bin Ebzâ El-Huzâi radıyallahu anh, Kur'an-ı Kerim ve fıkıh konularındaki bilgisiyle tanınan bir sahabiydi. Sahabi olan babası da kendisi gibi Huza oğullarının azatlısıydı. Mekke'de doğdu. Ancak doğum tarihi belli değildir. Kur'an-ı Kerim üzerindeki derin bilgisi sebebiyle efendisi ve Hazreti Ömer'in Mekke valisi Nafi bin Abdülharis halife ile görüşmeye giderken onu yerine vekil bıraktı. Bu tercihin sebebini soran Hazreti Ömer'e, Mekke halkı içinde Kur'an'ı en iyi okuyan ve ilahi emirleri en iyi bilen odur diye cevap vermiştir. Abdurrahman bin Ebzâ el-Huzâi radıyallahu anh, Sıffin Savaşı'nda Hazreti Ali'ye biat eden ashab arasında yer aldı. Daha sonra Hazreti Ali onu Horasan'a vali tayin etti. İbn Hibban, Abdurrahman bin Ebza'yı tabilerden sayar, ancak İmam-ı Buhari ve Ebu Hatim gibi muhaddisler onun ashabtan olduğunu belirtmişlerdir. Hatta Ebu Hatim, Resulullah'ın arkasında namaz kıldığını, Biat-ı Rıdvan'da bulunduğunu ifade etmiştir. Nitekim Resulullah'ın da dağıttığı ganimetlerden hisse aldığına dair rivayeti de bunu göstermektedir. Tekrar. Nitekim Resulullah'ın dağıttığı ganimetlerden hisse aldığına dair rivayeti de bunu göstermektedir. Doğrudan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hadisler rivayet etmektedir. Bu hadislerden başka Ebu Bekr radıyallahu anh, Ali radıyallahu anh, Ömer radıyallahu anh, Ammar, Übey bin Kâb gibi büyük sahabelerden naklettiği rivayetleri Kütüb-i Sitte'de yer almıştır. Kendisinden de oğulları Said ve Abdullah, ayrıca Şabi, Ebu İshak Es-Sebi ve diğer bazı tabiler hadis rivayet etmiştir. Hayatının ileri dönemlerinde Küfe'ye yerleşen Abdurrahman bin Ebza'nın nerede vefat ettiği bilinmemektedir. Abdurrahman bin Ebza'nın Resulullah'tan 12 hadis rivayet ettiği de söylenmektedir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.